C G T N Türk özel yayınından herkese merhabalar. Bugün A B D dış politikasında dikkat çeken son gelişmeleri ele alacağız. Gündemimizde Trump'ın Ukrayna savaşına ilişkin tutumundaki değişim ve Patriot hava savunma sistemlerinin gönderilmesi kararı var. Tüm bu gelişmeleri de şu anda Beyaz Saray'ın önünde bulunan gazeteci Doktor Ahmet Şairoğlu ile konuşacağız. Sayın Şairoğlu, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. Şimdi e, Sayın Şairoğlu, önce şunu sormak istiyorum. E, Trump ikinci başkanlık dönemine başlarken e, Ukrayna savaşını hızla sona erdireceğini iddia ediyordu. Hatta Rusya'ya karşı da ılımlı mesajlar veriyordu. Yani diyaloğu önceleyen bir yaklaşımı vardı. Ancak e, yani şu an geldiğimiz noktada Ukrayna'ya Patriot hava savunma sistemleri göndereceğini duyuran ve savaşın dozunu arttıran bir Trump'la karşı karşıyayız. Ee, yani burada şu kritik soruyu sormak istiyorum. Yani gerçekten Trump değişti mi? Yoksa A B D derin devleti Trump üzerinde bir baskı kurarak onu e, bu yeni çizgiye mi zorladı?
Aslında e, Trump'ın e, Trump'ı değiştirmeye mecbur ettiler. Çünkü seçim öncesinde e, ha, verdiği vaatlerden biri de dünyada tüm savaşları kısa bir sürede durduracağını, hatta e, Orta Doğu'da savaşı durduracağını, Ukrayna'daki savaşı yirmi dört saat içerisinde durduracağını vaat etmişti ve bu vaatler üzerine e, başkan seçilmişti Trump. Ve e, Ocak ayında Beyaz Saray'a geldikten sonra e, kısa bir sürede intensif temaslar Rusya ile, e, Ukrayna ile temaslar bir sonuç vermedi. Rusya A B D'nin geri çekildiğini görüp e, Putin düşündü ki fırsat bu fırsattı. Ukrayna'nın tamamını ilhak edebilir, tam kontrol altına alabilir ve o yüzden e, bu operasyonlar e, Kiev'de dahil olmak üzere e, esas şehirlere operasyonlar intensifleşti. Ve bu Trump'ın hem A B D içerisinde hem de dünya kamuoyunda, Batı'da reytingini, imajını hızlı şekilde düşürmeye başladı. Ve Trump gördü ki Putin e, savaşı bitirmek e, kararlı değil, bitirmekte kararlı değil. O yüzden mecburen bir de kendi silahlarını e, ya Ukrayna'ya ve Ukrayna için Avrupa'ya satmak için bir fırsat yarandı. Bugün A B D'de savunma sanayisi, silah sanayisi neredeyse üç e, nöbette çalışıyor. Hızlı şekilde yeni silahlar üretiliyor ve bu silahlar e, Patriot sistemleri dahil olmak üzere Avrupa ülkelerine, NATO üyesi olan ülkelere satılıyor ki onlar da Ukrayna'ya devretsinler, Rusya'ya karşı savaşsınlar. Çünkü bugün Ukrayna'da devam eden savaş, Ukrayna'dan sonra Avrupa'nın, Avrupa kıtasının e, egemenliğini, güvenliğini çok ciddi şekilde risk altına atıyor. Almanya, Fransa liderleri, Büyük Britanya liderleri bununla bağlı artık savaşa hazırız mesajları vermekteler. A B D bu savaştan ancak ve ancak e, milyarlarla, trilyarlarla dolar para kazanıyor. Artık istediğine nail oldu, istediğine ulaştı. Çünkü Biden döneminde e, ücretsiz olarak verilmekteydi bu silahlar. Şimdi Donald Trump öyle bir noktaya getirdi ki durumu, artık Avrupa liderleri tarifler e, konusundan sonra ikinci konu olarak e, silahların satılmasını rica ediyorlar. Ve NATO Genel Sekreterinin de e, dün Beyaz Saray'a gelişi ve bu konuyu e, konuşması A B D için yeni fırsatlar açtı ve A B D Başkanı Donald Trump Putin'in bu e, e, hareketlerini bir şansa oluşturdu ki evet, Putin e, barış için hiçbir adım atmıyor. E, öğlen e, görüşmemizde bir başka söylüyor, akşamlar yine Ukrayna'nı bombalıyor. O yüzden e, elli günlük bir süre verdi Rusya'ya. Masaya, barış masasına oturmazsa Putin, Rusya'ya karşı yüzde yüz yeni e, ambargolar uygulanacak ki bu Rusya ekonomisine, siyasetine ciddi etkileri olacak. Yani görünen odur ki yakın haftalarda, önümüzdeki aylarda Ukrayna'daki savaş daha da şiddetlenecek. Artık Amerikan silahlarıyla, Patriot savunma sanayisi sistemleriyle Rusya'nın derinliklerine, hatta Moskova'ya kadar vurula, vurabilecek Ukrayna ordusu. Ve bunun da karşılığı tabii ki Ukrayna ve Ukrayna bitişik Avrupa ülkelerine Rusya'nın cevap zarbeleriyle e, e, yanıt verebilir. Yani burada Amerika e, Başkanı hem kendi devlet bütçesini doldurmak, savunma sanayisini e, geliştirmek, milyarlarla dolar para kazanmak, aynı zamanda verdiği vaatleri e, yerine getirmediği için o düşmekte olan imajını yeniden e, yükseltmek. Ve sizin de söylediğiniz gibi bir A B D derin devleti de var tabii ki. Ve bu e, olayların e, A B D'nin çıkarlarına e, uymadığını, o yüzden e, Trump'a bir e, ciddi e, baskı var. Özellikle de demokratlar tarafından onlar e, Rusya'ya karşı savaşın devam etmesi baskısı yapıyorlar. Trump e, ilk haftalarda bunun aleyhine olsa da şimdi mecburen Rusya'ya karşı dolayısıyla Ukrayna'nı silahlandırmak, Avrupa'ya silah satmak zorunda.
Hı hı. Ee, peki şunu sormak istiyorum. Siz şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ndesiniz. Orada e, halkın nabzını tutabiliyorsunuz. Yani bu Ukrayna'ya silah gönderme kararı A B D kamuoyunda nasıl yankı buldu? Yani Amerikan halkı ülkenin bu savaşa daha doğrudan müdahil olmasını destekliyor mu yoksa endişeyle mi karşılıyor?
Aslında Amerika vatandaşları günlük sosyal kaygılarıyla yaşamaktadır. Onlar bu Amerika'ya ait olmayan savaşların, savaşlara dahil olmanın kesin aleyhinedirler. Çünkü Orta Doğu'da İran aleyhine bu savaşta Amerikan ordusunun da katılması bu Amerika bütçesine trilyon, trilyarlarla dolar, milyarlarla dolar pahasına geliyor. Bu sıradan Amerikanların günlük hayatında vergilerin artırılmasında kendisini göstermektedir. Marketlerde, pazarlarda fiyatlar yükselen hatta ilerliyor. Bu tabii ki Amerikan vatandaşları bundan rahatsızdı. Ve Rusya ile e, direkt savaş tabii ki bir Amerikanlının gece kabusudur. Ona hiçbir zaman Rusya ile savaşa dahil olma taraftarı değiller. Ve bu Ukrayna konusunda da tabii ki Amerika kamuoyunda da bir ikiye bölünme var. Onlar e, Rusya'nın durdurulması, Ukrayna'ya destek verilmesi taraftarları da var. Ama e, bir de Amerika'nın e, gereksiz savaşlara dahil olmamasını düşünüyorlar. İster Orta Doğu'da olsun, ister İran'la bağlı konuda olsun, ister Ukrayna-Rusya cephesinde hiçbir e, halde Ukrayna, Amerika'nın, Amerikan ordusunun bu savaşa dahil olmamasını istiyorlar. O yüzden bir iki e, parçalanmış, ayrılmış bir fikir oluşmaktadır bugün Amerika kamuoyunda. E, ve e, zaman zaman da e, hem Beyaz Saray karşısında ve diğer önemli e, devlet binaları karşısında protestolar var. Savaş aleyhine protestolar. Özellikle de e, Müslüman kesim e, Beyaz Saray'ın burada, e, Beyaz Saray önünde e, her gün demek olar ki protestolar yapıyorlar. E, Filistin'e e, ve e, Orta Doğu'daki Müslüman insanlara, sivil insanlara destek amaçlı ve e, Filistin halkına insani yardımın ulaştırılması için Trump'ın e, İsrail'e, Netanyahu iktidarına baskı yapmasını talep ediyorlar. O yüzden bu e, savaş konusu Amerika kamuoyunu ikiye bölmüş bir durumda.
Hı hı. Ee, peki şunu da sormak istiyorum. Ee, Temmuz, dört Temmuz'da Trump'la Zelenski arasında gerçekleşen bir telefon görüşmesi var. Ee, tabii basına da sızan iddialar var. Oldukça çarpıcı bunlar. Ee, şöyle ki Financial Times'ın haberine göre Trump Zelenski'ye şu soruyu soruyor. Moskova'yı vurabilir misin? Sen Petersburg'u vurabilir misin? Ee, Zelenski'nin yanıtıysa şu: eğer silahları verirseniz vururuz. Yani Trump'ın da buna yanıtı Putin'in acıyı hissetmesini istiyorum ifadesini kullanmış. Şimdi şunu soralım. Trump'ın Moskova'yı vurabilir misin şeklindeki sözleri doğrudan Rusya'yı hedef alan bir savaş çağrısı değil mi? Yani bu açık bir provokasyon sayılmaz mı Sayın Şairoğlu?
Aslında böyle bir bilgiler resmi olarak e, kanıtlanmadı. E, bazı basın sayfa, evet, bazı sayfalarda böyle yer aldı ama genelde tabii ki Trump e, Putin'in e, biraz böyle diyelim burnunun sürtülmesini, acı çekmesini istiyor.
Tabii bu iddia üzerine konuşuyoruz. Evet. E, hı hı.
Çünkü son aylarda Putin'le e, görüşmelerden sonra Trump kendisini e, kandırılmış bir durumda e, hissetmektedir. Çünkü Putin'le e, görüşmemizde bir başka e, söz söylüyor. Barışa hazır olduğunu, ateşkes ilan edilmesine hazır olduğunu söylüyor diyor e, Trump ama akşamında Rus ordusu Kiev'i, Odessa'nı, Harkov'u bombalıyor. O yüzden Trump tabii ki Putin'in biraz geri adım atması için onun burnunun sürtülmesini, biraz acı çekmesini istiyor. Ve bunun için de özellikle de başkent Moskova'nın ve ikinci büyük şehir olan Sankt Petersburg'un e, derinliklerindeki bazı hedef, hedeflerin vurulması tabii ki e, e, şimdiki şartlarda Trump'ın istediği bir şeydi ve bunun Amerikan silahlarıyla vurulması e, tabii ki Amerika'dan Rusya'ya bir mesajdı. Yani Trump'ın şartları kabul edilmelidir Rusya tarafından. Bu genelde e, e, gerçek görünebilir bir senaryoda ama az önce dediğim gibi bu bilgiler sadece e, Trump'a muhalif olan bazı e, basın sayfalarında yer almaktadır. Bununla bağlı herhangi bir resmi açıklama yok.
Hı hı. Peki, teşekkür ediyorum Sayın Şairoğlu değerli katkılarınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar. Sağ olun.
Teşekkürler. Bugün A B D dış politikasına dikkat çeken son gelişmeleri gazeteci Doktor Ahmet Şairoğlu'yla ele aldık. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Programımızın da sonuna geldik. Bir başka yayında görüşünceye dek hoşça kalın.